Acınız ortak sizin.
Düşmanlarımız da ortak.
Çok teşekkür ederim.
Şu Nevra meselesini de bir an önce kapatmamız lazım. Ferit! Şimdi ben ne yapayım lan sana?
Ferit hala demir parmaklıkların ardında hem kendi hem de babasının hapishanede olmasının ağırlığını her an hissedecektir. Geçmişte yaptığı hataların ve içinde bulunduğu durumun sorumluluğunu omuzlarında taşıyacaktır. Pelin'in ani hastalığıyla birlikte yaşananlar Ferit'i Serter'e karşı derin bir öfkeye sürükleyecektir. Pelin ve bebeği için verilen yaşam mücadelesi ailenin tüm üyelerini etkilerken çocuğun gerçek babasının kim olduğunu öğrenmek için Halis Ağa babalık testi talimatı verecektir. Ferit'in destek arayışında olan gözler arasında Seyran'ın hastaneye gelerek Pelin'in yanında olması dikkat çekecektir. Pelin'in hayata sıkı sıkıya tutunabilmesi için elinden geleni yapacaktır. Hapishanede zor günler geçiren Orhan'ı serbest bırakmaya karar veren Halis planların istediği gibi gitmemesiyle büyük hayal kırıklığına uğrayacaktır. Durumu düzeltmek için eski bir tanıdıktan yardım isteyecektir. Pelin ve bebeği için kritik saatler yaşanırken Ferit Seyran'ın yanında olmanın gücüyle ayakta durmaya çalışır. Ancak gelecek günlerin onun için hiç de kolay olmayacağının farkında olacaktır.